Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bayağı uzun zamandır anlatmayı niyet edip bir türlü e, fırsat bulamadığım, vakit bulamadığım e, babetimin yapımını anlatacağım. Önü lastikli bir model modelimiz. E, ben bu modeli siyah bir babete yapmıştım. Siyah iple yapmıştım. Ama e, Instagram'dan olsun, e, ve kanaldan, kanalımdan olsun birçok arkadaş açık renkle rica etmiş. Ee, ve sözünü vermiştim ama dediğim gibi bir türlü fırsat bulup yapamadım. Hazır elimde siparişim varken e, sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Tabanımız otuz yedi otuz sekiz numaralı bir taban. Her zaman kullandığım patik ipim ve e, tığımla beraber inşallah öreceğiz. Şimdi arkadaşlar e, kısaca tığlama sayılarından bahsedecek olursak eğer, e, ilk önce burun kısmımızda tam ortayı buluyoruz. Orta deliği e, buluyoruz. Sağ tarafına yedi, sol tarafına yedi sayarak örmeye başlıyoruz. E, pratik önden bilgi isteyen arkadaşlar için ortayı bulduktan sonra sağ yediye kadar sayıyoruz ve tığımızı takıyoruz. Daha sonra altı tane ilmeğimize üçlü olarak e, dolduruyoruz. E, tam orta delik sağ ve sollara dörtlü olarak dolduruyoruz. Bakın şurayı tam bu şu burun kısmını dörtlü olarak dolduruyoruz. Yine diğer tarafta altı tane deliğimizi üçlü olarak dolduruyoruz ve hatta şu kenar oyma kısmına kadar, bakın yani şu, e, şu oyuntu kısmına kadar tam şuraya gelen deliğe iki şeklinde batıyoruz. Geri kalan bütün deliklerimize üç, yani topuğa gelene kadar geri kalan bütün deliklerimize e, üçlü batıyoruz. Hakeza diğer tarafta da aynı. Sadece şunun ikili battığımız yerin tam karşısına gelen deliğe yine ikili batıyoruz arkadaşlar. Daha sonradan topuğa takıldı tığım. Topuğa kadar e, üçlü batarak örüyoruz. Topukta da arkadaşlar ortayı buluyoruz. dört sağa, dört sola, bir de ortaya dört, yani sekiz dokuz tane deliğimize dörtlü batarak topuğumuzu da oluşturuyoruz arkadaşlar. Bunu ben ön bilgi olarak verdim. Şimdi beraber yapmak isteyen arkadaşlar için yine başlayacağım. Beraber yapacağız inşallah. Ne demiştik? Tam burnumuzun orta noktasını buluyoruz. Eğer zorunuza gidiyorsa arkadaşlar, yani aklınıza tutmak, buralara ip takabilirsiniz. Mesela burun tam orta kısmına ip takabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yedincisine ip takabilirsiniz. Tekrar soldan, e, soldan sayıp tam karşısına yedincisine yine ip takabilirsiniz. Şu e, ikili yapacaklarımız yere ip takabilirsiniz. Ama bence gerek yok. E, dediğim gibi bu şekilde ilerleyeceğiz. İlmeğimizi bu şekilde takıyoruz.
Şu şekilde, evet. Bakın bu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Bismillah diyerek, Bismillahirrahmanirrahim. Bir iki sırayı ben iki tane yapıyorum arkadaşlar. Çünkü dönüşte yine buraya bir tane daha batıp üçlü yapacağım. Şimdi altı tane ilmeğimizi şu burundaki burun kısmındaki e, ilmeğe kadar altı tane ilmeğimize üçlü olarak batıyoruz arkadaşlar. Batmadığı bu şekilde hiçbir şekilde mil üstü almadan tığımızın başına bir dolayıp bir çekerek batma işlemimizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Yani topuğumuzu tığlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Hatta şu ipimizi de şöyle içeriden yürüterek e, yedirebiliriz. Bu şekilde bakın tekrar gösteriyorum. Şöyle ipi eğer alabilirsem. Evet. İkinci, pardon, üçüncü üçlü ilmeğimizi batıyoruz. Üç tane doldurduk. Dediğim gibi bir üç tane daha dolduralım. Üçlü olarak altı tanesini üçlü dolduracağız. Son bir, iki, üç kısmını, burundaki şu üç kısmını dörtlü yapacağız. Bunları yapalım. Yani dörtlüleri de yapalım. üç tanesini üçlü, burnundan sağ ve sol ve burun kısmımızı dörtlü yaparım, yapalım. Tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim yere kadar e, ördüm. Yani bu burun kısmımızı da e, üçlü, dörtlü olarak, üç tane diye dörtlü olarak e, battık. Şimdi arkadaşlar e, altı tane ilmeği yine böyle buraya kadar gelen ilmeğe kadar yine üçlü batacağız. Hatta ve hatta biraz önce anlattığım gibi şuradaki şu oyuntu bakın net olarak görülüyor. Şu ayak oyuntusu. Bunun tam karşı hizasındaki deliğe kadar arkadaşlar şöyle bak yaparsak tam karşı hizasında deliğe kadar, yani buradan kaç tane delik oluyor benim tabanımda? bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane deliğe ben üçlü batarak e, ilerleyeceğim. Yalnızca buraya ikili batacağım. E, dediğim gibi tam ayak oyuntusunun karşısındaki deliğe aynı da buraya da aynı şekilde ikili batacağız. Buraya da ikili batıyoruz ve geri kalan bütün deliklere üçlü batarak buraya kadar ilerleyelim. Hatta daha sonra arkadaşlar e, tek tek göstermek istemiyorum, hani vakitinizi almasın diye. E, son kısmına kadar, yani topuk kısmımızda tam ortayı bulup e, bir, iki, üç, dört tanesine kadar, yani şu dörtlü kısma kadar, topukta dörtlü kısma gelene kadar üçlü batalım. Tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Ee, dediğim yere kadar tığladım. Yani topuk kısmımızdan tam orta deliğimizi buldum. dört sağ tarafına, dört de sol tarafına, sekiz, bir de ortada dokuz tane deliğimize dörtlü batacağız şimdi. Şöyle görecek olursak bakın şurada ikili battım. Tam karşısına da ikili batacağım dönüşte. Gerisini üçlü doldurdum. Şimdi topuk kısmımızda dört sağda dört solda sekiz, bir de orada da dokuz tane deliğimizi dörtlü dolduracağım. E, kenar kısmımızda da arkadaşlar yine üçlü doldurmaları devam edeceğiz. Ta ki şuradaki şu topuk şey, ayak oyuntusuna kadar. Yani buradan e, dört tane doldurduktan sonra, dörtlüyü doldurduktan sonra topuk oyuntumuza kadar, yani topuk diyorum, ayak oyuntumuza kadar olan kısma kadar üçlü, burayı ikili, geriye kalan kısımları da yine üçlü, üçlü olarak batarak dolduracağız. En son şurayı da üçlü dolduralım. Şuradaki son deliğimizi de üçlü dolduralım. Ve buraya geldiğimizde ben yine e, size göstereceğim nasıl olacak. E, anlattığım gibi doldurup tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet ve e, son yerimize geldik. Şimdi e, iki tane başlarken buraya iki tane batmıştık arkadaşlar. Bugün kamerada bir sıkıntı var, odaklanmıyor. Evet. Başlarken iki tane batmıştık. Şimdi hemen üçe tamamlıyoruz burayı da ve kaydırma işlemiyle bu şekilde kaydırarak bitiriyoruz. Gördüğünüz üzere taban tığlamamız bitti. Şimdi model kurulumuna geçeceğiz. Yani model kurulumu derken ilk sıramızı yapacağız. Şöyle gösterecek olursak arkadaşlar, şu şekilde ilk sıramızı yapacağız. Ee, üzerine fiyonk yapacağım arkadaşlar. Fiyonk, pulu fiyonk yapacağım. E, yapımı yine kanalımda mevcuttur. E, diğer siyah babetime de aynı şekilde pulu fiyonk yapmıştım. Siyah yapmıştım. Bunu da krem üzerine sarı bir pulu fiyonk yapacağım. Onu da video bitmeden yaparsam göstereceğim inşallah. Şimdi arkadaşlar bir ilmek çekiyoruz ve tığımızın başını dolayarak iç dallarından şöyle ikili trabzan yaparak modelimize başlıyoruz inşallah. Bismillah diyerek. Tığımızın başını doluyoruz. Şöyle iç dallarına batıyoruz. Bakın. İç dallarına batarak iki tane çekerek ikili trabzan yapıyoruz. Bunu nereye kadar yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Diğer tarafta yedi tane e, batmıştık ya. Yani şöyle dönüp bu şekilde dönüp e, tam ortadan bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedinin şeyine kadar, sonuna kadar, yani bu sırada şöyle şu kısmına kadar yapıyoruz arkadaşlar. Ee, ikili trabzan olarak ilerliyoruz. Sıramızın sonuna kadar, yani buraya kadar e, iç dallarından alarak e, örelim. Tekrar görüşelim. Evet, ilk modelimizin e, ön kısmını oluşturduk. E, ikili trabzanla. Şimdi arkadaşlar çakma sık iğne yapacağım.
Bundan sonraki sıralarımız, pardon arkadaşlar. Ee, evet. Bundan sonraki sıralarımız çakma sık iğne olarak ilerleyecek. Yani çakma sık iğne de şöyle tığımızın başına doluyoruz ve tek seferde çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz, tek seferde çekiyoruz. Yine aynı şekilde e, iç dalından alarak ilerliyoruz. Tam göründü mü bilmiyorum kamerada, şu şekilde tekrar yapayım. Tığımızın başına bir doladık ve battık. Tek seferde çektik. Tekrar doladık, battık ve tek seferde yine çektik. Sıramızın sonuna kadar arkadaşlar, yani sıramızın sonuna kadar derken yani bu tarafa, buraya gelene kadar e, aynı şekilde çakma sık iğne ile örüyoruz. Elimizi arkadaşlar çok sıkı tutmayalım. Yani şu kenarlarda sıkı tutalım ama ön kısmımızda hani çok ne çok gevşek ne çok e, sıkı tutalım arkadaşlar. E, burayı da yapalım, görüşelim. Evet, şimdi buradan sonrasını e, artık lastik modelimizi e, kuracağız. İlk sıramızı oluşturduk. Şimdi tığımızı takalım tekrar. Sıramızı bitirdim. Çakma sık iğnelerimi de yaptım ve birleştirme yerine geldim. Hemen yandan şöyle batıp kaydırma işlemiyle birleştiriyoruz. Hemen bir tane ilmeğimizi çekiyoruz. Tığımızın başına bir doluyoruz. İlk ikili trabzanımızın beline şöyle takıyoruz ilmeğimizi ve iki çekmeyi ikili trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar tığımızın başına doluyoruz. Hemen dibinden şöyle iç lastik yapıyoruz. Pardon. Şuradan yapmamız lazım. Evet. Şöyle bakın. İçeriden taktık, diğerine taktık ve iki çekmeye yapıyoruz. Şöyle daha detaylı gösterecek olursam arkadaşlar, tığımızın başını doluyoruz. İlmeklerimizin üstünden içeriden takarak bitiriyoruz. Tığımızın başını bir doluyoruz. Şimdi dıştaki ilmeğimizin belinden takarak bu şekilde doladık. Hemen bir ilmeğimizi yaptık ve iki tane iç lastiğimizi yaptık ve hemen bir tane şöyle belinden dolayarak, dıştan belinden dolayarak ikinci lastiğimizi yapıyoruz. Bakın şöyle bir model oluşuyor. Tekrar gösterecek olursak eğer arkadaşlar, hemen Şöyle batıyoruz. Bakın şöyle göstereyim yavaş olarak. Bir buradan, hemen bir de dibinden batarak bu şekilde iki tane, iki sefer yapıyoruz arka lastiğimizi. Tam on altı tane dıştan saydığımızda on altı tane lastiğimiz olacak. Yani on altı tane e, diğer direğimiz olacak. sekiz bir tarafta, sekiz bir tarafta. Yani şunları saydığımız zaman, şu direkleri saydığımız zaman e, on altı tane direğimiz olacak. E, sıra sonuna kadar. E, sıra sonuna kadar dediğim burun kısmımızdan bu çakma sık iğnenin olduğu yere kadar arkadaşlar. E, gösterdiğim gibi burun kısmımızı yapalım. E, tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, sekiz sağda sekiz de solda on altı tane direğimizi oluşturduk. Şimdi ne yapacağız? Kenarlarımıza geçtik. Çakma sık iğne ile sıramızı öreceğiz. Bundan sonra arkadaşlar tam dört sıra, yani hani bir sıra ördük, üç sıra daha aynı şekilde ön direklerden alacağız. Arka direkleri aynı şekilde arkadan alarak üç sıra daha öreceğiz. üç sıra daha ördükten sonra toplam dört sıra hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmadan e, örmeye devam edeceğiz. Elimizi dediğim gibi ne sıkı ne salkı tutuyoruz. Ön tarafta orta kararda örüyoruz. E, kenarları bir tık daha sık tutarsanız arkadaşlar daha e, muntazam bir görüntüsü oluyor e, patiğimizin. Bu şekilde arkadaşlar üç sıra daha örelim. E, anlaşıldığını umut ediyorum. E, üç sıra daha örelim ve tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iki sıra düz bir şekilde ördüm ve geldim. Şimdi sekizinci sıramıza başlıyoruz. Sıraları da arkadaşlar ilk saydığım yaptığım sırayı değil de hani ilk e, model kurduktan sonraki sıraları sayıyorum. Yani sekizinci sıradayız şu anda. Şimdi e, bir önden bir arkadan alıyorduk. Şimdi sadece ön direklerimizi alıyoruz. Bu şekilde sadece ön direkleri alarak patiğimize devam ediyoruz. Sadece şöyle bakın. Şu ön direklerimizi alıyoruz. Önden takıyoruz. Bu şekilde elimizi çok sıkı yapmıyoruz dediğim gibi. Çok sıkı da değil, çok salkı da değil. Orta kararda örelim. Bu şekilde patiklerimiz, patiğimizin bu sırasını da bu şekilde yapacağız. Bir sonraki sıramızda ön lastiklerimizi, ön direklerimizi artık keseceğiz. Onu da göstereceğim. Şimdi bu sırayı bu şekilde sadece önden alarak örelim. Kenarlarımızı da yine çakma sık iğne olarak örelim ve bir sonraki sırada ön tarafta yeniden buluşalım arkadaşlar.
Evet, şimdi yine yine bir sırada karşınızdayım. Kaydırma işlemiyle sıramızı tamamladım. Bir tane ilmeğimizi çekiyoruz. Şimdi ön direklerimizi, sadece ön direklerimizi, bir önceki sırada ön direği yapmıştık. Bu sırada da e, karıştırdım pardon. Bu sırada da evet ön direklerden kesiyoruz. Kesme işlemimizde her zamanki gibi tığımızın başını iki bırakıyoruz. Sonra diğerine geçiyoruz. Şöyle bir ve iki, bir doluyoruz. Sadece ön direğimizden alıyoruz. Şöyle. Hızlı yapınca bazen kamera odaklanmıyor. O yüzden sıkıntı olabiliyor. Sürekli de kameraya da bakmadığım zaman e, bulanık bir görüntü olabiliyor arkadaşlar. Kalıyor ve tek seferde çekiyoruz. Tekrar tığımızın başına bir doluyoruz. Bırakıyoruz. Tekrar bir tane daha doluyoruz. Çekiyoruz. İlk tanemizi, yani iki ilmeğimizi, iki tane ön direğimizi tek ön, tek şekilde yapıyoruz. Bu sıramızı da yine bu şekilde ön tarafımızı yapıyoruz arkadaşlar. Yani ön babetimizin ön kısmını bu şekilde yapıyoruz. Şöyle sadece ön direklerden alarak keserek sıramızı bitiriyoruz ve çakma sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bir sonraki sırada yeniden görüşürüz. Yine kaydırma işlemiyle kapattık sıramızı. Şimdi arkadaşlar bir ilmeğimizi çekelim. Şöyle e, sık iğne yapacağız burada ön tarafımızı, ön kısmımızı sadece şöyle aralara sık iğne olarak batacağız. Görülüyor zannedersem, evet görülüyor. Bu şekilde şöyle sık iğne olarak e, buraya kadar batıyoruz yine. Hani ön tarafımızı tamamen sık iğne olana kadar dolduruyoruz. Şu şekilde gösterecek olursak patiğimizi de e, ön kısmımızı sık iğne ile bitiriyoruz. Kenarlarımıza yine çakma sık iğne yapıyoruz. Ta ki şu arka kısmımızda, arka kısmımızda bir sıra bir e, topuk yükseltmemiz olacak. Burada fark ediliyordur. E, sekiz sağ taraftan, sekiz sol taraftan, bir de ortadan, yani sekiz sekiz pardon yedi yedi on dört on altı iki on altı sekiz sekiz on altı, bir de orada ortada on yedi oluyor değil mi? iki sekiz, evet on altı, bir de ortada on yedi. Ee, yarıya kadar gelelim. Yani son şuralara kadar örelim. Yani burayı sık iğne yapalım. Çakma sık iğnemizi de buraya kadar örelim. Topuk yükseltmede tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim yere geldim. Topukta, topukta tam ortasını buluyoruz. sekiz bir tarafa. Şöyle göstereyim, tam ortayı ayarladım şöyle. sekiz tane sağ tarafa, sekiz tane sol tarafa e, sayıyoruz. sekiz sekiz on altı, bir de ortada on yedi tane ilmeği ikili trabzan olarak batıyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursam eğer, tığımızın başını bir doluyoruz ve iki seferde çekiyoruz. on altı on yedi tane ilmeğimizi bu şekilde ikili trabzan şeklinde on yedi ilmeğimizi yapıyoruz. Biraz önce kamera açısından çıktığımı bilmiyorum. Tekrar anlatmak istiyorum o, o yüzden. Tam ortasını, topukta tam ortayı buluyoruz. Bu şekilde sekiz tane sağa, sekiz tane sola, bir de ortaya on yedi tane ilmeğimizi bu şekilde ikili trabzanımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle ikili trabzanımızı da gösterecek olursak eğer, tığımızın başını bir dolayıp iki seferde çekiyoruz. Daha sonra bittikten sonra arkadaşlar gerisini sık iğne şeklinde sıramızın sonuna kadar getiriyoruz. Daha sonra kaydırma işlemi yapacağız. Sıramızın sonuna kadar gelelim. Tekrar görüşelim. Kaydırma işlemini göstereceğim. Evet arkadaşlar, topuk yükseltmemizi yaptım. Şöyle sık iğnemi ördüm kenarına ve son sıramız olan kaydırma işlemine geldik. Şimdi kaydırma işlemimizi tığımızın başını dolamadan bu şekilde yapıyoruz. Batıyoruz, çekiyoruz ve çıkarıyoruz. Başka hiçbir şey işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Çok fazla sıkı yapmayalım. Kasma yapabilir. Normal bir sıkılıkta yapalım. Şöyle bir dakika tekrar göstereyim. Ee, yavaş göstereyim daha doğrusu. Şöyle bakın. İpimize batıyoruz. Tığımızın başını çekip olduğu gibi çekiyoruz. Batıyoruz ve çekiyoruz. Hiç tığımızın başına dolamıyoruz arkadaşlar. Sadece ipimizi içeriden geçiriyoruz. İlmeğin içinden geçiriyoruz. Bir dakika. Olmadı. Tekrar şöyle bir geri daha gidelim. Şöyle Yavaşça çekeyim içinden ve bu şekilde tekrar yapıyorum. Yavaşça içinden çekiyorum. Evet. Bir tane daha göstereyim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kaydırmamızı da bu şekilde yapıyoruz. Şöyle gösterelim. Evet, bu şekilde kaydırmamızı yapıyoruz. Tüm patiğimizin etrafına dönelim, gelelim. Sonra kenar kaydırmamızı yapacağız. Yani kenardaki şu çizgileri yapacağız. Şöyle görülüyor mu? Böyle daha iyi görünüyor. Şu kısmı yapacağız ve patiğimizi bitireceğiz arkadaşlar. Ön kısmı, üst kısmımızın kaydırmasını yapalım ve tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, kaydırma işlemimizi bitirdik. Şöyle düzeltelim. Tabiri caizse el ütümüzü yapalım. Şöyle. Evet, karşınıza çıkmaya hazırlayalım. Şu şekilde bitirdik arkadaşlar. Şimdi son kaydırma işlemimizi de yaptık. İpimizi çıkarttık. Şöyle içeriden şeyden tığımızı taktım. Dolayıp iç kısmımıza bu şekilde çekeceğim. Evet, çektim. Şimdi buraya sabitleyeceğim. Buradan herhangi bir ilmeği şöyle evet, sabitledim ve bitirdim. Yani üst kısmımız bu şekilde sona ermiş bulunmakta. Şimdi e, kenar kısımlarımızı yapacağız. Yani şöyle diyelim. Şu başlarda arkadaşlar dalın bir, bir tanesine bakmıştık ya giderken. Diğer kısmını şimdi tığımızı şöyle doluyoruz. Bir ilmekle sabitliyoruz. Burada fark eden bir şey yok. İster sağ tarafa gidin, ister sol tarafa gidin. Eliniz hangi yöne yatkınsa oraya gidebilirsiniz. Şöyle ben bir dakika. Evet, her şöyle daha net görünüyor galiba. Hepsinden şöyle birer tane alıp, pardon, şöyle alamadım. Tekrar deneyelim şöyle.
Kameramız odaklasın. Bir tane ilmeğimizi alıyoruz. Bir öncekinden geçiriyoruz. Tekrar sıradaki dalımızdan alıyoruz ve kaydırma işlemiyle bitiriyoruz. Başlangıçta sadece iç dallarına battığımız ilmeklerimizin şimdi dış dallarına kaydırma yapıyoruz. Şöyle daha net görünecek galiba. Evet. İstediğim gibi oldu tam. Bakın şu dalları görüyor musunuz? Bakın bu şekilde batıyorsunuz ve çekiyorsunuz. Batıyorsunuz ve çekiyorsunuz. Tekrar batıyorsunuz ve çekiyorsunuz. Batıyorsunuz ve çekiyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar sıramızın sonuna kadar dönelim. Yani etrafını, tabanlığımızın komple etrafını dönelim. Sonuna kadar gelelim. Evet, patiğimizin sonuna geldik sayılır. Şimdi sayılmaz, geldik de zaten arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar geldim. Bir sonraki, yani ilk başladığım yere tekrar battım ve şöyle bir kaydırmayla, bakın şurada bir kaydırma yaparak ilk başladığım yere şöyle bir sabitlesin. Evet, şu şekilde görülüyor. Kaydırma yaparak ipimi e, kestim ve çekiyorum. Şimdi başladığım ipim ve bitirdiğim ipim. Bunu içeriden çekip, yani şöyle şuradan takıp şöyle, evet, şuradan takıp çekeceğiz. İçeride az önceki gibi sabitleyeceğim arkadaşlar. Evet, çektim. Şimdi diğerini de çekeyim şöyle. Evet, içeride sabitleyeceğim ben onları. Şöyle gördüğünüz üzere ek yerleri belli olmayan, kaydırması muntazam bir patiğimiz ortaya çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Evet, patiklerimiz şöyle bu şekilde gösterecek olursak şöyle de gösterelim. Bu şekildeler, burunları gayet güzel oldu. Süslemesi dediğim gibi size ait, ister hazır süslerden alın koyun. Ee, ama ben fiyonk yapacağım. Pul fiyonk yapacağım. Siyah babetimde de yaptığım gibi buna krem üzerine sarı pullar, e, altın sarısı e, pullar, gold pul koyacağım. E, fiyonkun üzerine bu şekilde patiklerimizi e, süsleyeceğim. Siz hazır süslerden, konuşamıyorum kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Hazır süslerden kullanabilirsiniz.
Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik. Benim izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Ee, bildirimlerinizi açın ki e, yüklediğim videolardan haberdar olun. Ücretsiz, e, kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Lütfen e, kanalıma abone olun ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki e, projemizde, bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.